Arkadaşlar herkese selam. Güneşli 10 numara bir gün bugün. Şubat tatili oldu. Hemen kendimi Köyceğiz'e attım. Yarın ve yarından sonra hava yağmurlu olacağı için bu güneşli günü hemen değerlendirmek istedim. Az önce siz de gördünüz, arabayla biz bu yola girdik. Köyceğiz merkeze yaklaşık 5 dakika mesafede bir noktadayız. Köyceğiz'e çok yakın bir noktadayız. Şu anda biz Toparlar Şelalesi'ndeyiz. Ben Toparlar Şelalesi'ne daha önce defalarca geldim aslında. Ama buraya Köyceğiz Belediyesi bir işletme yapmış arkadaşlar. İşletme hemen arkamda duruyor ama tabii şu anda burası kapalı. Kış sezonu kapatmışlar. Yazın ne zaman açılır bilmiyorum. Şimdi bu yürüyüş yolda normal bozuk patika gibi bir yoldan gidiyordunuz şelaleye. Şimdi bakacağız, herhangi böyle işte bir yürüyüş platformu falan yapılmış mı? Ahşap herhangi bir merdiven, şu bu bir yolunda bir düzenleme yapılmış mı? Hiçbir fikrim yok. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Bakacağız, size yolu göstereceğim, şelaleyi göstereceğim. Ama asıl yürüyüş benim. Yani ben şelaleyi zaten gördüm. Benim amacım, ben şelaleyi takip edeceğim. O akan suyu takip edeceğim. Yukarı doğru çıkacağım. Suyun gözünü bulmaya çalışacağım. Bugün bu arada tek değilim. Yanımda iki kişi var. Böyle biraz da spontane gelişti aslında plan. Ege ve Burak var arkadaşlar. Hep birlikte yürüyeceğiz. Onlar da şu an arkadan geliyor. Biz yürüyüşe başladık. Başladığınız noktada hemen şurada yanınızdan şelalenin devamı, yani şelaleden akan su yanınızdan geçiyor yürüyüşe başladığınız noktada. Burada zaten yürüyeceğiniz yer gayet bariz, gayet belli. Buradan patikayı takip ediyoruz. Kış olduğu için sadece bizim dışımızda iki tane araç var. Çok şelalenin olduğu yerin kalabalık olduğunu düşünmüyorum. Herhangi bir araç yok. Çok güzel bir yürüyüş yolu var. Böyle bir patika oluşmuş. Buradan yolu takip ederek devam edeceğiz. Şelaleye doğru gideceğiz. Tertemiz. Şu an koku efsane güzel. Hava çok temiz. Suyun sesi çok güzel. Yürüyeceğimiz nokta çok güzel. Şelalede son yıllarda biraz değişim olmuştu. Bir dakika. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Buradan devam etmeyeceğiz. Karşıya geçmemiz lazım. Ama size şurayı göstereyim.
Merhabalar.
<laughs>
Uzun zaman oldu. En son Urfa'da düz yolda karşılaşmıştık.
Evet. Burak sen normalde bugün çalışıyorsun. Niye geldin kardeşim ya?
Çünkü ben bir Amerikan şirketine çalıştığım için Amerika'da bugün Martin Luther King Jr. günü olduğu için bize izin çıktı bugün. O yüzden bugün çalışmıyoruz.
O yüzden bizdesin.
Aynen Martin Luther King Jr.'ı anma günü olduğu için bu nedenle tatilim.
Evet. Egeciğim de burada arkadaşlar.
Merhabalar, merhabalar.
Daha önce Ege ile bisiklet sürmüştük. Sığla Ormanı'nda biliyorsunuz.
Evet. Bisiklet videolarına vardım. Şimdi de doğa yürüyüşü videosundayım.
Ege'de doğa yürüyüşünde Egeciğim de okulu kapattı. Karneyi dağıttı.
Dağıttık geldim.
Geldi. Şimdi de kafa dağıtacağız.
Doğa yürüyüşüne geldim. Ha şimdi kafamızı dağıtacağız.
Evet buyurun efendim.
Önden sen gidersen eğer ben.
Evet. Hadi Burak. Spor ayakkabıyla gelmiyorsunuz arkadaşlar buraya. Evet şimdi Ege'deyiz.
Spor ayakkabıyla gelen bir arkadaş var.
Evet şimdi spor ayakkabıyla gelen bir arkadaşlar, çok doğru. Soğuk mu Burak'cığım?
Yok aslında yüzse yüzülür yani. Çok soğuktur.
Evde 40 derece suda duş alırsın. Burada şov.
Onu ne yaptın sen?
Yüzeceğim, yüzmeyeceğim ya ondan dolayı. Yüzsen yüzülür ya. Kıyafetim uygun değil.
Uğur arkaya gerilim müziği istiyorum.
Tamam Ege'cim, ayıp ettin.
Önceden Süheyl Behzat Uygur'un Pazar Sürprizi diye bir program vardı.
Başaracağım.
Kutulara basınca böyle bazen tak diyor
Boya <laughs>
Aynen.
boya düşüyor.
aynen.
<laughs> Oh.
Evet ikinci engeli de açtık. Ben sana kıyar mıyım? Keser atarım o bölümü ya.
Ah teşekkür ederim, sağ ol.
Tam düştü yeri şort yapıp.
<laughs>
Hatta böyle şey ileri sarıp geri sarıyor böyle.
Reklam veriyorum falan. <laughs> Evet su tekrar sağımızda kaldı. Bir de artık geçmeyeceğiz Ege.
Ha iyi tamam.
Başka yok.
Oh.
İki kere geçiyorsun sadece.
Tamam. Dönüşte rezil oluyor.
Şimdi buradan devam ediyoruz. Buraya kadar herhangi bir değişiklik yok. El atılmamış. Ben dedim acaba işletme olunca buraya da böyle saklı kent de falan oluyor ya, böyle ahşap yürüme, yürüyüş yolu vesaire.
Hani köprü vesaire falan. Hı. Evet.
O tarz bir şey yapmışlar mıdır demiştim ama şu ana kadar herhangi hiçbir farklılık yok.
Sadece hak edenler bizim işletmemize gelebilir demiş olabilirler mi?
Olabilirler.
Olabilirler.
Olabilirler. Derken karşıda gördüm.
Tahta göründü.
Gördük.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hak etmeyenler de <laughs> buyursun gelsin.
Hak etmeyenler de buyursunlar.
Evet, şu andan itibaren Buraya taş döşenmiş arkadaşlar. Yürüdüğümüz yol düzleşti. Ben buna biraz karşıyım ama bozuk yol olsa daha güzel olabilirdi. Şelaleye gelen, yani şelaleden akan suyu ben hiç takip etmedim bu zamana kadar. Suyu takip edeceğiz. Suyun gözüne, yani çıktığı yere gitmeye çalışacağız. Eğer çok uzak, böyle aşırı uzun değilse, çünkü günü yarıladık. Ne kadar mesafede bilmiyorum ama en azından suyun gözüne ulaşmaya çalışacağız. Bunu deneyeceğiz bakalım. Şu an artık su böyle daha bayağı bir aşağıda kaldı. Şelalenin olduğu yere doğru gidiyoruz. Karşıda çok az kaldı. Yani araç bıraktığımız yerden sonra 10-15 dakika yürümeniz şelaleye ulaşmak için yeterli arkadaşlar. Ben şu an hemen karşıda görüyorum zaten. Ağaçların arkasında, dalların arkasında çok az göründü. Evet, buraya çöp tenekesi koymak aslında daha pratik ve daha güzel bir çözüm ama ne yazık ki olmamış. Güzel. Burada basamak var. Engelli rampası da koymuşlar arkadaşlar. Tabii o suyu geçtiğimiz noktaları geçirmeye yardımcı birisi olursa ve burada size destek olacak birisi olursa eğer, buraya bir tekerlekli sandalyeyle de gelebilirsiniz tabii ama çok dik, ciddi anlamda yokuş yani. Şimdi size şelaleyi gösteriyorum. Şelaleye yaklaşıyoruz. Eskiden burada bu merdivenler yoktu arkadaşlar. Bu kayaların kenarında, yanında ip vardı. Çiviyle kayalara çakılmıştı. O ipe tutunarak kayalardan destek alarak iniyordunuz buraya. Olayı kolaylaştırmışlar ama heyecanı azalmış tabii ki. Eski heyecanı kalmamış pek. Evet, şu andan itibaren hava da serinledi. Suyun serinliğini hissetmeye başladım. Şimdi bahsettiğim olay buydu arkadaşlar. Eskiden az önce Burak'a da anlattım. Burak sonradan Köyceğiz'de oldu. O hani çok buralı değil. Egeciğim buralı da. Yani Burak işte sonradan geldi. O bilmez. Size de anlatayım <laughs> arkadaşlar. Şimdi eskiden bu böyle, ben çocukluğumda, yani bundan bir 20 yıl 25 yıl önceden bahsediyorum. Biz geldiğimizde bu kaya bu kadar aşınmış durumda değildi. Yani buradan su neredeyse 90 dereceye yakın açıyla bu havuz oluşturduğu yere dökülürdü. Ama gün geçtikçe, bir önceki geldiğimde de çok dikkatimi çekmişti. Şimdi daha da orası aşınmış, daha böyle yatay şekilde akıyor. Ama bu ortam çok güzel. Yazın gelmenizi tavsiye ederim. Ama kışı yazdan daha güzel. Yani yüzemeseniz bile, yani şu an kış olduğu için yüzemiyoruz ama ortam yaza göre daha güzel. Çünkü ben yazın geldiğimde, şimdi bu suyun bu kadar çok olmasının sebebi kar sularının erimesi. Birkaç gündür hava çok güneşli gittiği için Kar suları buraya karışıyor doğal olarak. Su artmış, su miktarı artmış. Normalde ben geldiğimde buraya en son bu kayaların etrafı, bu özellikle sığ noktalar böyle yosunlu yeşildi. Böyle yeşil yeşil, çok böyle hatta çok yüzesim gelmemişti yani. Şimdi buradan tekrar geldiğimiz yerden yukarı çıkacağız. Bu suyun aktığı yere bir bakacağız. Yukarıdan bir bakacağız olaya. Çünkü orada da manzara güzel oluyor. Sonra biz o suyu takip edip gözüne doğru gitmeye çalışacağız. Şimdi geldiğimiz yere, yani karşıya tekrar geçiyoruz. Ben yine yol veriyorum arkadaşlarıma.
Önden önden.
Ben yol veriyorum arkadaşlarıma.
Ben bir alayım yolu.
Tamam, ben önden gideyim. Burada şöyle bir hizmet var arkadaşlar. Burada bir ip var. Yazın geldiğinizde şu ipi böyle şu kıyıya çekiyorsunuz. Ayağı oraya yerleştirip yukarıdan kendinizi bırakıp ortaya atlayabilirsiniz. Gelenler genelde bunu da yapıyor. Siz de bunu yapabilirsiniz. Burak'la Egeciğim de geliyor. Geldiğimiz yerden tekrar yukarı doğru çıkıyoruz. Bir de olaya yukarıdan bakalım. Şurada hemen bir tabela var. Buradan atlamak tehlikeli ve yasaktır diyor. Ama ne yazık ki buraya yazın geldiğinizde şu karşıdan, şu taşın olduğu yerden sürekli atlayan birilerini göreceksiniz. Buna ne yazık ki engel olunamıyor. Derin, evet derin ama dibini görmediğiniz yere atlamamanızı ben de tavsiye ederim. Suyun döküldüğü nokta arkadaşlar. Az önce biz şu hemen büyük şu köşedeki kayanın oradaydık. Burası da yukarıdan görünüşü. Toparlar Şelalesi dediğimiz nokta tam burası. Şimdi biz bu yolu takip ediyoruz. Buradan şu akan dereden suyun gözüne ulaşmaya çalışacağız. Ege ile Burak'ı bugün biraz yoracağım, yorulacağız. Zaten bir patika oluşmuş arkadaşlar. Biz de o patikayı takip ediyoruz. Şurada yine yürüyüş boyunca o benim şelalenin orası, yani gösterdiğim nokta en büyük havuz noktası. Ama sadece oradan ibaret değil. Başka böyle küçük, mesela geldiniz, orası çok kalabalık. Daha sakin, böyle kendi başınıza takılmak istiyorsunuz. Oradan bir 10 dakika suyu takip ederek yürüyün. Böyle başka şelale olmasa da başka havuzlar karşınıza çıkacak.
Güzel. Bulunduğumuz nokta çok güzel. Hava çok güzel. Harika. Evet, tekrar bir karşıya geçiş noktası arkadaşlar. Yürürken bunu bol bol yaşayacaksınız. Tekrar karşıya geçiyoruz. Burak'ım geçti bile. Yani buraya böyle katlanır masa sandalyenizle geldiğinizde güzel vakit geçirebileceğiniz, güzel zaman geçirebileceğiniz çok güzel noktalar var. Eğer taşımaya üşenmezseniz, ağırlık sizin için problem olmazsa masanızı, sandalyenizi getirin arkadaşlar. Tekrar bir karşıya geçiş ama bu sefer oldukça kolay bir nokta. Burak, o suyun gözünü bulacağız mı?
Bulacağız. Suyun gözünden bir avuç soğuk su içeceğiz mi?
İçeceğiz.
Tamam.
Şöyle bir gerçek var ki, yani ben bunun devamına, şelalenin devamına söylediğim gibi ilk defa yürüyorum. Ve böyle bir suyun kayanın içinden çıkıp çıkmadığına dair herhangi bir bilgim yok. Yani yürüyoruz ama yani bu su böyle üstü açık bir şekilde böyle dağın böyle yüksek noktalarına kadar, çünkü bunun devamında dağ var arkadaşlar. Biz de şu an dağın eteğindeyiz. Hani dağın üst noktalarına kadar bu suyun böyle gidip gitmediğine dair hiçbir fikrim yok. İnşallah böyle kayanın içinden çıktığı gözü diyebileceğimiz bir nokta vardır. Yoksa bayağı yürüyeceğiz. Çünkü iş biraz da inada bindi. Başlangıç noktasını arıyoruz. Bulana kadar oraya yürünecek. Başka çare yok. Tabi varsa. Yoksa bakacağız. Arkadaşlar vadi daraldı. Kayalar da büyüdü. İçimden bir ses suyun gözüne yaklaşıyoruz diyor.
Yani biraz daha şey oldu.
Daraldı değil mi?
Yani topografi değişti.
Topografi. Bir daha söyle bakayım.
Topografi.
<laughs> Evet, topografi değişmiş arkadaşlar. Suyun gözüne yaklaştığımıza inanıyor Burak. Bakalım birazdan göreceğiz.
Heh. Evet. Kendimiz de geçiş noktaları yaratıyoruz. Burak adeta mimari adam, ben böyle bir şey görmedim ya. Aman girdi ayağa değil mi?
Girdi de İslam yok ki. Daha sağlam olmuştur. Ben düzelttim.
Ya da ver bana. At at şuraya at, şu boşluğa. Allah.
Girdi galiba.
<laughs> Allah. <laughs> Çok iyi ya. Kanka atsana 3-5 tane daha.
Yeter.
Güneş gözlüğün düşecek ha.
Ulan orada yukarıda var. Yukarıdan da
Şuraya. Ya böyle bir şey. Oh. Yani fayda sıfır.
Daha bak.
Verilen zarar %100.
Bekle, daha olmadı. Dur. Hop bak şimdi. Hop mis.
Al şunu Burak.
Yap şovunu hadi. Al.
Vallahi yol nasıl yapılır arkadaşlar? Bak öyle bir tane ufak ufak atmayla olmaz bu iş. Burak gibi olmaz. Atacaksın. Ha? Atacaksın abi. Taş parayla mı ya? Burak. Bunu da biz öğretmeyelim abi.
O altın topu görüyor musun?
Bunu da biz öğretmeyelim.
Son dokunuş o.
Ege geç. Lütfen ya. Şu ana kadar geçtiğimiz, buraya gelene kadar geçtiğimiz en zor nokta burası oldu. Şuradan şöyle tırmanıyorsunuz arkadaşlar. Şurada da dik bir şekilde şuradan aşağı iniyorsunuz. Yani böyle halatsız yani iner çıkarsınız ama bir ekiple geldiyseniz ve böyle nispeten zorlanan biri varsa küçük bir kısa bir halat getirebilirsiniz. Ya da zorluk derecesini göstermek açısından size burayı gösteriyorum. Böyle noktalarda var. İlk oldu bu. İlk defa böyle bir noktaya karşılaştık. Ama geçilmeyecek gibi değil. Burak'la Ege geçti. Şu an onlar yürümeye devam ediyor. Ben de hemen iniyorum aşağıya. Evet.
Fırlatayım mı?
He?
Fırlatayım mı?
Fırlat lan.
Hey!
Hey!
Burak, çok iyi ya. Düşünsene suyun akışını kesiyor musun tek başına?
<laughs> Burası baraj gibi yükseliyor. <laughs>
O zaman bir mola.
Mola verelim. Yani bir kendi aramızda da bir konuşalım.
Emniyet kemeri olmuş.
Burayı suyun gözü kabul edebiliriz. Çünkü gittikçe orada yani yükselecek ve tırmanış hatta ben görüyorum bak, gel abi Ege.
Dikeliyor.
Kafayı uzat. Bak yamaçta su akıyor bak, gördün mü?
Evet. Ta oradan. Ha.
Arkadaşlar sizinle en son burada görüşmüştük. Biz tam bu noktada mola verdik. Ne yazık ki suyun gözüne ulaşamadık. Şöyle buradan bakınca kamerada belli olur mu bilmiyorum ama yani şurada bir tane daha şelale görünüyor. Şuradan bir suyun aktığını görebiliyorsunuz. Biz muhtemelen yanlış geldik. Nasıl yanlış geldik? Biz buradan aşağı indik. Aşağı inmekten ziyade yukarıdan dolaşsaydık o suyun aktığı tepeye varacaktık ve oradan daha suyu takip etme şansımız olacaktı. Ama biz vadinin içinde kaldık. Yani yürüyerek gelinebilecek noktanın sonuna geldik. Aslında oradan devam edebilir miyiz? Edebiliriz. Ama işte mesela Ege'nin Burak'ın kondisyonu buna tam uygun değil ve ekipman olarak da buna tam hazır değiliz. Burada biz molamızı verdik. Su sesi çok güzel. Şu kayanın üstüne oturduk. Yanımızda getirdiklerimizi yiyip içtik, sohbet ettik. Bir saattir, 1 saat 15 dakikadır falan bu noktadayız. Çok güzel. Burak'la şeyi konuştuk. Yani buraya bir çadırımızı alıp gelsek, bir gün böyle bir kamp atsak, güzel bir akşam geçirsek falan filan, böyle eğlensek. Aslında çok güzel. Belli noktalarda havuzlar var. Mesela hemen önümde bir tane oluşmuş havuz görüyorsunuz. Şurada hemen bir havuz oluşmuş. Geldiğimiz rota boyunca çok fazla havuz oluşmuş aslında ama düz nokta, yani sizin kamp atabileceğiniz düz nokta bulmak açıkçası biraz zor. Şimdi daha alıcı gözle bakacağım. Yani böyle kamp atabileceğimiz, bir gece konaklayabileceğimiz bir nokta bulursak eğer, daha sonrası yaz için, çünkü kışın burası akşam soğuk olur. Güneş gitti, hava biraz bulutlu. Şu an bile bayağı soğuk. Yani soğumaya başladı. Çok soğuk değil ama soğumaya başladı. Yaz için onu da düşüneceğiz. Eğer düz bir alan bulabilirsek kamp için de buraya geleceğiz. Arkadaşlar muazzam bir rota. Çok güzel bir rota. Su sesiyle gidiyorsunuz. Ortam tertemiz. Hava tertemiz. Çok güzel. Böyle halata falan çok ciddi bir şeye ihtiyacınız yok. Bu noktaya kadar rahatlıkla gelebilirsiniz. Sadece bir yer vardı. Orayı size göstermiştim. Onun haricinde her şey yolunda gitti. Çok da güzel bir yürüyüş oldu. Hani 3 arkadaş bizim için de çok güzel bir hatıra olacak bu video. Valla ben yürürken dediğim gibi Ege'de Burak da aynısını söyledi az önce. Onlar da yürürken çok keyif aldıklarını, çok güzel bir rota olduğunu söylediler.
Yazın yürüyüp, çünkü ağaçlık ve vadi içinde yürüdüğünüz için yani hep gölge, yaz kış yürüyebileceğiniz bir rota. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Ben buraya bir daha da gelirim. Bundan sonra da gelirim. Yazın işte şortumla mayomla gelirim. Bir taraftan yüzerim de. Çünkü o şelalenin olduğu nokta çok kalabalık bir nokta. Ama bu noktalarda rahatça az insanın olduğunu düşünüyorum. Buraya gelebilirsiniz. Şimdi ben artık dönüşte biraz daha böyle kendimi etrafa ve çevreye odaklayacağım. Kamerayı biraz bırakacağım arkadaşlar. En son şelalenin olduğu yerde bir daha kısaca görüşeceğiz. Eğer herhangi bir olay çekmemi gerektirecek bir durum olmazsa.
Yaz demedim, kış demedim, eğlendim. Yaz demedim, kış demedim, eğlendim.
Şimdi başladığımız yere geldik. Bugün yürüyüş yaptığım arkadaşlarıma fikirlerini sormak istiyorum. Her yürüyüşte yaptığım gibi. Önce Ege'cim, nasıl bir yürüyüştü?
Evet.
Sana uygun muydu? Rota nasıldı? Hava, ortam, böyle genel bir değerlendirmeni alalım.
Yani şöyle, öncelikle ben böyle bir 5-6 aydır böyle bir yürüyüşe çıkmıyordum. O yüzden güzel oldu. İlk başlarda biraz zorlandım. Ama sonradan keyifliydi bayağı. Sonra alışınca, patikaya da alışınca güzel, keyifli bir yürüyüş oldu. Yanımızda su sesleriyle birlikte yürüdük. Çok güzel, böyle doğayla iç içe güzel bir yürüyüş oldu. Uğur'a teşekkür ediyorum buradan.
Rica ederim efendim. Evet Burak'cığım, fikrini alabilir miyiz?
Güzel, ben hep buraya kadar gelmiştim ya. Buradan ilerisine hiç geçmemiştik. Çok güzel oldu ya.
Hı hı.
İlerisi daha güzelmiş. Daha sessiz, sakin, hoş.
Bu rotayı tavsiye eder misin? Nasıldı genel anlamda?
Ederim. Bence çok güzeldi. Yürümesi de çok güzel. Böyle çok yürüyüşe mürüyüşe giden bir insan değilim. Hiç zorlanmadan gayet güzel yürüdüm. 10 numara keyifliydi ya. Bir de yarı yolda suya girdik çıktık.
Evet, Burak'ın bir coştu.
Sıfırlandık.
<laughs> Evet.
Güzel oldu, ben çok keyifliydi ya. Yazın bir daha gelmek istiyorum. Daha böyle kamplı bir gün iki gün kalmalı.
Kamplı.
Kesinlikle çok güzel olur yani.
Arkadaşlar ben çekerken ve yürürken çok eğlendim. Size de iyi seyirler dilerim.